Sevgili canlar, cümlenizi aşkı muhabbetle selamlıyorum, aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha bir araya geldik. Beraber muhabbet edeceğiz, gönülden gönüle muhabbet köprüleri kuracağız. Ta ki yolumuzun erkanını öğreneceğiz. Önce ten kulağıyla duyacağız, can kulağıyla dinleyeceğiz. Anlayacağız, anladıklarımızı hayatımıza tatbik edecek, uygulayacağız. Ve elde ettiğimiz güzellikleri de canlarımızla, dostlarımızla paylaşacağız. Hem insanlık gereğidir, hem kul hakkı gereğidir, hem yol hakkı gereğidir. Hani bazen mesela Anadolu'da olurdu böyle, misafirliğe gittiğiniz bir eve hediye götürürdünüz. Çam sakızı, çoban armağanı derler ya böyle. Bir hediye götürürdünüz. Maksat gönül alma yani. Derler ya hani yarım elma gönül alma meselesi aynen o şekilde götürürdünüz ve bir mutluluk vesilesi olurdu bu. Belki de misafirliğe gittiğimizde veya bizim evimize misafirliğe gelindiğinde. Çünkü biz gelen her misafiri İmam Ali el-Murtaza bilir, ona göre hürmet eder, ona göre izzeti ikram ederiz. Yolun erkanının gereğidir bu. Gerek misafirliğe gittiğimizde, gerekse de evimize misafir kabul ettiğimizde. Mesela o insanlara, o gelen canlara, o gelen dostlara bir deyiş hediye etsek mesela, bir nefes hediye etsek mesela, bir hakikatli bir güzel söz hediye etsek mesela, herhalde dünyevi olarak, zahiri olarak kendilerine vereceğimiz en kıymetli hediyeden daha kıymetli bir hediye olur zannederim. Evet, elbette ki diğer hediyelerin de kıymeti vardır. Gönül almak, hoş etmek, gönül hoş etmek açısından elbette ki küçümsenecek bir şey değildir. Ama düşünsenize, bir yere misafirliğe gitmişsiniz, eliniz boş, bir hediye olarak elinizde herhangi bir şey yok. Ama muhabbet meclisinde ben gelirken acizane size şöyle bir hediye getirdim. İşte Mesela Sıtkı Baba'nın söylemiş olduğu diyelim ki bir nefes var işte. Gel beri sır verme nadana hara, namerd ile esrar söyleşilir mi? Muhabbet istersen sadık dost ara, cinsi gayrı ile huylaşılır mı? Cahili gümrahın gitme izine, bel bağlama muhannetin sözüne, varma meclisine, bakma yüzüne, münkirin sohbeti dinleşilir mi? Münkir olan mal buldukça kudurur alemde, adına ahmak dedirir, cömert olan bir nan bulsa yedirir, cimri ile altın paylaşılır mı? İşte ben bunu hediye olarak size getirdim desek, herhalde elimiz dolu, hani ne şekilde ne kadar kıymetli bir hediye olursa olsun, zannederim bu deyişin, bu nefesin meydana getireceği güzellikten daha fazla bir güzellik meydana getirmez. Ondandır bu bizim bir hususiyetimiz, bir özelliğimiz olsun. Gerek misafirlerimiz geldiğinde, gerekse misafirliğe gittiğimizde yolun hakikatini anlatan bu deyişleri, bu nefesleri hediye olarak birbirimize versek, ama bunları hem ama sadece ve sadece söylemesek, anlasak, yaşasak, yapsak ve daha sonra da elde ettiğimiz güzellikleri de paylaşsak. Bir dediğim gibi bir insanlık gereği, bir kul hakkı, bir yol hakkı gereğidir sevgili canlar. Yaklaşık 5 sene bitti, 6. senemizin ortasına doğru gelmişiz, bitirmeye doğru gidiyoruz. Geçenlerde bir deyiş duydum, o deyişi duyduğumda da dönüp kendi kendime dedim ki yahu sen aşağı yukarı 6 senedir insanlarla birlikte oluyor, onlara elden geldiği kadar bu deyişlerden, bu nefeslerden birer demet sunuyorsun da bu zamana kadar nasıl olmuş da bu deyişi söyleyen, bu yolun piri, bu yolun mürşitlerinden bu şahısla alakalı herhangi bir deyiş, herhangi bir nefes söylememişsin deyip kendi kendime hem sitem ettim hem de şaşırdım diye önce şeyi söyleyeceğim, önce deyişi söyleyeceğim, sonra da deyişin kime ait olduğunu söyleyeceğim sevgili canlar, elden geldiği kadar. Diyor ki, çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus olsa da bir güzel süs, ya hayır de yahut sus, dili incitme gönül.
Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma, sevene diken olma, gülü incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek, kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevlâ verince azma, geri alınca kızma, tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Aslında bu mısraları, bu dizeleri söyleyip başka bir şey söylemesek, herhalde zaten buradan meydana gelen güzellik hepimize yeter de artar. Bu kadar arı, bu kadar duru, bu kadar temiz, bu kadar berrak nasıl söyleniyor ki bu sözler? Nasıl söyleniyor biliyor musunuz? Çünkü burası aynen öyle de işte onun için. Arı, duru, berrak, saf, tertemiz, temizlerden de temiz olduğu için öyle. İmam Ali el-Murtaza buyuruyor ki, kalbi temiz olanın dilinden temiz söz çıkar. Demek ki kalp temiz ki bu güzel sözler çıkıyor. Bakın ne diyor? Diyor ki, çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül diyor. Hani Pir Sultan Abdal Pirimiz söylüyordu ya, uyur idik uyardılar, diriye saydılar bizi. Koyun olduk çan taktılar, sürüye saydılar bizi. Halımızı hal eyledik, yolumuzu yol eyledik. Her çiçekten bal eyledik, arıya saydılar bizi. O çiçeklerin, o arıların böyle çiçek çiçek dolaşıp da o enfes, o mükemmel balı bize takdim etme, o balın hürmetine, o çiçeklerle hoş geçinmek, çünkü sen eğer onlarla hoş geçinmezsen, onlara hani zahirde o nimeti sana veren haktır ama o nimetin vesilesi o çiçekler ve o arı olduğu için Cenab-ı Hakk'ın hürmetine sen de onlara hürmet etsen, sen de onlara meyli muhabbet etsen, sen de onlara zarar verecek incitici şeyler yapmasan ne kadar güzel olur, ne kadar bir güzellikten bahsediyor. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül, bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Eğer sen oradan hani evet bir haz, bir lezzet, bir tat alacaksın doğru ama o aldığın küçük bir haz için, küçük bir tat için belki de o dalı kıracaksın, belki de o dala zarar vereceksin ve o daldan bir daha o meyve yetişmeyecek ve başka insanlar o meyveden istifade edemeyecekler. Sen o dalın hürmetine ne yapacaksın? O dalı sana verenin hürmetine ona hürmet edeceksin ta ki o meyvenin hatırına.
Sonra insan ilişkilerinde öylesine güzel ama öylesine güzel bir hakikati bizim tabir yerindeyse eskilerin tabiriyle dikkat nazarlarımıza arz ediyor. Yani dikkatimizi çekiyor. Algıda seçicilik diyorlar ya şimdi, işte öyle yapıyor. Peki ne diyor? Konuşmak bize mahsus olsa da bir güzel süs, ya hayır de yahut sus, dili incitme gönül. Bu nasıl mükemmel bir izahattır, nasıl mükemmel bir açıklamadır bu ya. Evet, konuşmak insana mahsus. Tabii ki diğer varlıklar da kendi aralarında bir şeyleri var. Bir hani tabir yerindeyse bir dil, daha doğrusu bir işaret mekanizması var. Onlar da kendi frekanslarında, kendi ayarlarında birbirleriyle elbette ki şey yapıyorlar, haberleşiyor ve anlaşıyorlar. Ama konuşmak dediğimiz meramını anlatmak, başka varlıklara, başka canlılara da bunu aktarma, bu insana mahsus bir şey. Onun için diyor ki konuşmak bize mahsus olsa da bir güzel süs. Evet, çok bir güzel, çünkü diğer varlıkların böyle bir hususiyetleri, böyle bir imkanı yok. Ama sana bu hak verilmiş ya, sana bu imkan verilmiş ya, sana bu nimet verilmiş ya, ne yap peki? Ya hayır söyle ya da sus. Ya da sus. Cenab-ı Muhammed Mustafa buyuruyor ki Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır konuşsun ya da sussun. İşte bu deyişi söyleyen pir de, söyleyen mürşit de o hakikate parmak basarak diyor ki ya hayır de yahut sus. Şah Hatayi pirimiz mesela diyor ki Şah Hatay'ım budur halim, şükret hakka kaldır elin, gıybetten kese gör dilin, her kula yeksan dediler. Gıybet etme mesela, yalan söyleme mesela, laf taşıyıp getirip götürme mesela. Böyle şeyler yapma. Söylediğin söz hayır olsun, insanlığın hayrına olsun, dünyanın hayrına olsun, canlıların hayrına olsun, cansızların hayrına olsun. Bu şekilde konuşuyorsan Allah eyvallah. Bu şekilde konuş. Ama bu şekilde konuşmayacaksan, söylediğin sözde bir fayda olmayacaksa ya bir sus ya. Hani diyor ya, söz bilirsen söz söyle, sözünden ibret alsınlar. Söz bilmezsen sükût et, seni adam sansınlar.
Seni insan sansınlar. Bari insanlığın faydasına bir şey söyleyemiyorsun. Ha, bari sus sus. Bari konuşma. Aslında bu hakikatle, bu düstur ile şu dünya insanlığına bir baksak. Ne konuşuyor bu insanlar? Onların o konuştuklarından iç dünyalarını ne yapabiliriz? Tahmin edebiliriz. O konuyla alakalı bir kısım bilgi birikiminde bulunabiliriz. İşte insanlığın insanlığa ihtiyacının olduğu, en fazla ihtiyacı olduğu, işte bu günümüzde bütün insanlığa bunu bir düstur olarak, bu yolun erkanı olarak keşke anlatabilsek. Konuşmak bize mahsus olsa da bir güzel söz, ya hayır de ya da sus, dili incitme gönül. Çünkü ne konuştuysan, ne söylediysen hepsi ulu divanda tek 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 senin karşına çıkacak. Genç Abdal Pirimiz öyle diyor. Bana böyle geldi Mevla'dan hitap, dil tutulur ol dem verilmez cevap. Kimine lütfolur, kimine azap, cennet tamu haktır, dolsa gerektir diyor. İşte o an geldiğinde senin dilin susacak ve geriye kalan bütün uzuvların konuşacaklar. İşte o zaman dilinle söylediğinden, gözünle baktığından, kulağınla duyduğundan, ayağınla yürüdüğünden, elinle tuttuğundan teker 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 hepsinden hesap vereceksin. Onun için ya hayır de yahut sus. Dili incitme gönül. Sonra sanki bu yetmezmiş gibi kalkıp yine dünya insanlığının en fazla ama en fazla ama en fazla muhtaç olduğu şu güzel hakikati de yine bizim dikkat nazarlarımıza arz ediyor. Yine bizi ona doğru odaklıyor, yine ona doğru yönlendiriyor. Ve ne diyor bak? Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma, sevene diken olma, gülü incitme gönül diyor. Ya arkadaş, bu nasıl bir mükemmel bir tavsiye. Dikkat edin bakın, sevmekten geri kalma. Her şeye rağmen, her türlü olumsuzluğa rağmen, her türlü aksiliğe rağmen, senin muhataplarının, senin karşında olanların bunu hak etmeseler de dahi, ama sen ısrarla, ama sen inatla bunu yapmaya devam etsen, hep gönül yapsan, hiç gönül yıkmasan, Hani Şah Hatayi Pirimiz tövbe hizmetinde cemlerde söylüyoruz ya o duvazı imamı. Ne diyoruz? Muhammed Bakır'ın izinden çıkma, yükün Cafer'den tut, geriye gayriye bakma, hatıra dokunup gönüller yıkma, tövbe günahlarımıza estağfurullah diyoruz ya. Sen yapan ol. Hani yine bu değişin mürşidi söylüyor, piri söylüyor. Diyor ki, şimdi tabi adını söyleyeceğim bunu söyleyerek de. Diyor ki Yunus Emre der hoca istersen bin var hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir diyor. Sen gel bir gönüle gir, bir gönül yap. Yapan ol, yıkan olma. Yahu sevene diken olma, gülü incitme gönül. Sen ortada bir sevgi varsa bunu engelleyici olma, tam tersine teşvik et diyor. Bunu koca Yunus, derviş Yunus tutup bunu söylüyor. Sonra yine insan ilişkilerinde başka bir tabir yerindeyse bir maraza, bir merhemsiz yaraya, Pir Sultan Abdal Pirimiz diyordu ya, viran bahçelerde bülbül öter mi gönül eğlencesi gül olmayınca? Merhemsiz yaralar onar biter mi bir gerçek veliden el olmayınca? İşte merhemsiz yara, kin, öfke, nefret, yalan, riya, gıybet, merhemsiz yara, fitne, fesat, kıskançlık, merhemsiz yara bunlar. İşte o merhemsiz yaraların en büyüğüne dikkat çekiyor. Diyor ki başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek ki kibirle yürüyerek yolu incitme gönül diyor. Büyüklük taslama, kibir, insanları hor hakir görme, varlıkları hor hakir görme. Şöyle üstünüm, şöyle zenginim, böyle hususiyetlerim var, böyle şanım, şöhretim var. Böyle diyerek kibirlenme, böyle diyerek insanları küçümseme, insanları hor görme. İşte bunu yapma diyor, bunu yapma. Bu insanlık aleminin geçmişte, şu anda, hali hazırda ve gelecekteki en büyük insanlık suçudur insanı hor görmek. En büyük insanlık suçudur. Divani Baba diyor ki, erenler cemine gireyim dersen kin ile kibiri at da öyle gel. Gerçekler sırrına ereyim dersen bir ulu mürşide yet de öyle gel. Eğer erenler cemine gireceksen senin içinde kin olmasın, kibir olmasın. Yine Pir Sultan Abdal Pirimiz diyor ki, turab olup düştüm toza, incinme gönül incinme, tahammül eyle her söze. İncinme gönül incinme, turaplık cümlenin başı, üstüne atarlar taşı, çiğnenmektir her gün işi. İncinme gönül incinme.
Koy sana kötü desinler, her ayıbına gülsünler, her gün gıybetin kılsınlar. İncinme gönül, incinme diyor. Turab ol sen, alçak gönüllü ol, mütevazi ol, kibiri elinden at, kibirle yürüyüp de o yolu incitme, yapma bunu diyor. Sonra insanın nefsiyle insanın vicdanı arasındaki dengeyi, daha doğrusu ikisi arasındaki mücadeleyi ifade etmek açısından bak ne söylüyor. Diyor ki Mevlâ verince azma, geri alınca kızma, tüten ocağı bozma, külü incitme gönül diyor. Allah sana bu nimetleri verdiği zaman Cenab-ı Hakk'ı unutma. Cenab-ı Hakk'ın sevdiklerini unutma. Bundan dolayı kendi yolundan azma, yolunu şaşırma, kendini kaybetme. Dünya sana yolunu, erkanını kaybettirmesin. Makam, mansıp sana yolunu, erkanını kaybettirmesin. Şan, şöhret sana yolunu, erkanını kaybettirmesin. Sakın böyle bir şey yapma. Ha, nimetleri verdikten sonra, nimetleri şey yaptıktan sonra, aldıktan sonra bir de Cenab-ı Hak imtihan vesilesi olarak senden o nimetleri alınca da ondan sonra da asi olma, ondan sonra da şikayet etme. Fecir suresinde biz rızalık hizmetini alırken okuyoruz ya, ey razı etmiş ve razı edilmiş nefis, Rabbine dön. Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razı olduğun halde Rabbine dön diye rızalık hizmetinde söylüyoruz ya, işte o suredeki bir ayetin açıklaması bu. Allah diyor bir kuluna diyor nimet verdiği zaman der ki Allah bana ikram etti. Ha, o nimeti ondan aldığı zaman da diyor Allah bana diyor beni diyor zor durumda bıraktı diyor. Beni sıkıntıya soktu diyor. Verince, nimeti verince iyi, nimeti elinden alınca hemen asi, hemen isyan, hemen şikayet, hemen tabir yerindeyse sitem. Bizim öğretmenlik yaptığımız zamanlarda öğrenciler mesela işte sınav oluyor, yazılı sınav oluyor mesela. O zaman beşlik sistem üzerinden veya onluk sistem üzerinden şey yapıldığı için, notlandırıldığından dolayı bilgiler, mesela 10 alırsa, 9 alırsa, 8 alırsa, 7 alırsa ve belki de hadi 6'ya kadar filan ben aldım. 10 aldım, 9 aldım, 8 aldım, 7 aldım, hatta 6 aldım. Hadi öldüm desen 5 aldım ama sonra hoca 4 verdi, 3 verdi, 2 verdi, 1 verdi. Alınca kendi alıyor, verince hani notu düşük olunca bu sefer onu da hoca verdi diyor. Demiyor ki 1 aldım. Demiyor 2 aldım, demiyor 3 aldım. Ben almadım diyor, o verdi diyor. Ama yüksek olursa o alıyor, ben vermemiş oluyorum.
Cenab-ı Hak nimeti verince iyi, nimeti alınca Allah bana azap etti. Allah haşa, Allah bana zulmetti. Benim elimden şu nimeti bu nimeti aldı. Mevlâ verince azma, geri alınca kızma. Dertli diyor ya, minnet eyledikçe aksine döner, etmeyenin çarkı devrana minnet. Kanaat tacını giydikten sonra ne sultana minnet ne hana minnet. Kanaat et, kanaat, kanaat. Yetin, sana verilenle yetin. Verildiği zaman azma, yolunu kaybetme, verilmediği zaman da kızma. Yapma böyle. Rızkına kani olan gerduna minnet eylemez. Alemin sultanıdır muhtacı sultan olmayan diyor Ziya Paşa. Rızkına kani olan, Cenab-ı Hakk'ın verdiğine kanaat eden başka bir şeye ihtiyaç yok. Sonra dönüp diyor ki, dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine kulu incitme gönül. Son sözünü de en mükemmel tarzda, en mükemmel kıvamda söylüyor. Evet, Cenab-ı Hakk'ın bir kısım işleri var. Sen aklının yetmemesi ölçüsünde veya nefsinin yanlış değerlendirmesi konusunda bir şeylerde bulunabilirsin. Mevla bunu niye veriyor veya bana niye vermiyor veya bu hadise niye böyle oluyor? Mesela biz hani tabir yerindeyse aklımız başımıza geldiğinden beridir mesela hep şey yapıyoruz. Çocukluğumuzun, gençliğimizin şeyiydi. Cenab-ı Hak Kerbela'da İmam Hüseyin'e mesela işte biz biliyoruz ki işte Bedir'de Cenab-ı Hak gökten melekler indirip Cenab-ı Muhammed Mustafa'ya yardım etmiş. Çocukluğumuzun açısından diyorduk ki gençliğimizin zamanında Kerbela'ya niye o melek indirmedi? Niye İmam Hüseyin'e yardım etmedi? Niye 72 kişi kaldılar onlar, o Yezidler o kadar işte 3000, 5000, 7000, 10.000'diler. Sitem ediyorduk, böyle üzülüyorduk. Sonra aklımız başımıza geldiğinde kimin mutlak manada kazandığını, kimin mutlak manada kaybettiğini öğrenince o zaman da pişman olduk söylediğimiz söze. Bureyr bin Hudeyr ile Habib bin Müzahir konuşurlarken biraz sonra diyor bu Yezidlerin kılıçlarıyla diyor biz hayatımızı kaybedeceğiz. Dostu da arkadaşı da ona diyor ki evet diyor doğru söylüyorsun, biraz sonra böyle olacak. E tamam da diyor peki biz diyor canımızı kaybettiğimizde, bu dünyaya ait olan hayatımızı kaybettiğimizde ne olacak diyor.
Biz bu Yezidlerin kılıçlarıyla doğrandığımızda ne olacak diyor. Cenab-ı Muhammed Mustafa'ya kavuşmayacak mıyız? Hatice'tül Kübra'ya kavuşmayacak mıyız? İmam Ali el Murtaza'ya, Fatıma Zehra'ya, Hasan-ı Hulki Rıza'ya kavuşmayacak mıyız? Onlar bizim en sevdiklerimiz, en sevdiklerimiz, en sevdiklerimiz değil mi? Cennetül Firdevs'te Havz-ı Kevser'in başında mürşidimiz Cenab-ı Muhammed Mustafa, rehberimiz İmam Ali el Murtaza'yla cem olmayacak mıyız diyor. E tamam o zaman diyor. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Hatta hatta çıtayı biraz daha yükselterek bu Yezidlere teşekkür mü etmek lazım acaba? Bizi sevdiklerimize kavuşturdukları için. Yani mutlak manada kim kazanmış? Mutlak manada kim kaybetmiş? Onun için dokunur gayretine, karışma hikmetine. Tam idrak edemiyorsan, tam anlayamıyorsan, sonra da evet insan kötülük yapabilir, İnsan yanlış yapabilir, insan eksik yapabilir, insan fazla yapabilir. Senin inandığına inanmayabilir, senin yoluna, erkanına inanmayabilir. Hiçbir şeye mesela ateizm mesela, ben hiçbir şeye inanmıyorum diyor. Veya başka başka şey söylüyor. İnancı başka, yolu başka, meşrebi başka, mezhebi başka, her şey başka. Olsun. Olsun. Sen yaratanın hürmetine yaratılana hürmet et. Yaratılanı sev. İşte bunu tabir yerindeyse bunu başarabilirsen sahibi hürmetine kulu incitme gönül. İncin sen de incitme diyen Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli işte bu hakikati bize söylüyor. Bu deyiş biraz evvelde söylediğim gibi Yunus Emre Pirimize ait. Bu kadar erenlerle muhabbet etmişiz, ona ait bir deyiş, bir nefes söylememişiz. O da benim ayıbım olsun. Başka bir muhabbet deminde denk gelirse Yunus Emre Pirimizle alakalı 3-5 cümle söyler. Yine onun bir başka deyişini de elimizden geldiği, dilimizin döndüğü kadar onu da sizlerle paylaşmayı tabir yerindeyse kendime bir vazife, bir borç biliyorum. Cenab-ı Hak bizi yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasın. İnsanlığı seven ve insanlığa faydalı olan insanlardan eylesin bizi sevgili canlar.